Meral, ne haber?
Senin burada ne işin var ya? Hem dedem seni evden kovmuştu. Eğer bir daha beni rahatsız edersen polis çağırır ve senin için çok kötü olur. Dedeciğim!
Neden böyle yapıyorsun? Beni dinlemeden, anlamadan. Ben sadece senden özür dilemeye geldim. Biliyorum. Çok yüklendim sana, kalbini çok kırdım. Ama bu böyle içgüdüsel bir şeydi. Ben amcamı korumak için yaptım yani. Dolayısıyla aramızda kişisel hiçbir şey yok, buna inan. Kötü bir başlangıç yaptık ama ben iyi devam edelim istiyorum. Sarılalım bitsin bu mesele.
Ay çekil be. Ne sarılacağım seninle?
Kimse de bana sarılmıyor. Neyse, ee, senden bir şey rica edeceğim. Belli ki son dönem ailenin popüler çocuğu sensin. Amcamla bir konuşsan da bana karşı bir yumuşasa, bu gerginlik çok yorucu olmaya başladı.
Ay ben şimdi senin derdini anladım. Ya sen bu eve gelmek istiyorsun. Ay hanımefendiliğimi bozup sana bir sürü hakaretler ederdim ama Lokumcuzade soyadıma layık davranacağım.
Aferin. Çok doğru bir karar. Madem senden bir hayır çıkmayacak, ben gidip öbür yeğenimi bulayım bari.
Ne? Senin benden başka bir yeni yok ki.
Emin miyiz? Çünkü senin baban çok çapkın bir adamdı. Tamam, senin annenle beraber olmuş, onu anladık. D N A raporu falan bu arada çok iyiydi, aferin. Ee, ama Banu'nun da hamile olduğundan çok eminim ben. Dolayısıyla dünya üzerinde bir yerlerde benim bir yeğenim daha var.
İyi. Git bul o zaman, bana ne? Ama bir daha da sakın beni rahatsız etme. Şey, e, rahatsız oluyorum da lütfen uzaklaştırır mısınız bu adamı?
Sakın. Sakın.